Değerli takipçilerim merhaba. Bu ne ya? Takipçim yok. Ama neyse sonra bir izlenme arttırırız sekiz on bin tane. Evet, herkese merhaba tekrardan. Ben uzmanınız Tayfun Şahin. Son günlerde gerek sosyal medya, gerek bireysel görüşmelerimde bir konuya şahit oldum. yirmi bir günlük şeker diyeti. Efendim, bu durum kısmen doğru olsa da yanlış bilinenler var. Örneğin yirmi bir gün şekerden uzak kalmanıza imkan yok. Kaldı ki bu bir de zararlı bir durum. Mesela şeker gibi bir tane sevgiliniz var. Ya şekerden uzak kalmak yirmi bir gün mümkün mü? Peki diyorsunuz ki hocam ne yapacağız? Size bunun sırrını açıklıyorum. Örneğin diyete başlamadan önce normal hayatınızda günde dört tane çikolata, yarım kilo baklava, iki tane tavuk göğsü, iki tane kazandibi yiyorsunuz ya. Bunları yarıya indiriyoruz. Ama ilk hafta. İkinci hafta birer buçuğa indiriyorsunuz. Üçüncü hafta bire indirip diyeti tamamlıyoruz. Zaten yirmi birinci, yirmi birinci günün sonunda normal hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoyu paylaşmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi ve sayfamızı beğenmeyi unutmayın. İyi günler, sağlıklı, sağlıklı şeker, sağlıklı günler efendim. Kaçıncıydı ya bugün yediğim? Aman yarın yine başlarım. Çok da zor değil yani. Hmm. <laughs> Ulan videoyu da kapatmamışız.